Batman'da bir çift arasında kıskançlık nedeniyle çıkan tartışmada silahını çeken adam eşine kurşun yağdırdı. Kurşunların hedefi olan kadın hayatını kaybetti. Edinilen bilgilere göre olay Batman kent merkezi Cudi Mahallesi'nde yaşandı. Kıskançlık krizine giren koca 37 yaşındaki eşiyle tartışmaya başladı. Tartışma devam ederken evde bulunan silahlı eşine 15 el ateş eden koca, silah sesini duyan komşular ise 112 acil çağrı merkezine haber verdi. Olay yerine polis ve sağlık ekipleri gönderildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından Batman Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan R tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Cani koca polis tarafından gözaltına alındı. Yaşanan acı olayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.